Merhaba sevgili dostlar. Kudüs'ü idrak etmek, Kudüs'ü yaşamak, Kudüs'ü her dem akıllarda tutmak için aslında Kudüs'e benzemek lazım. Kişi sevdiğine benzerse, sevdiğini temsil ederse ve sevdiğiyle hemhal olabilirse taşımış olduğu o yükü liyakatli omuzlarında taşımış bir noktada ortaya koyacaktır. Bugün görmüş olduğumuz hadise de budur. Asma Köprü Uluslararası Derneği muhteşem bir organizasyonla Kudüs'ü, Kudüs'ün uyanışını ve Kudüs'ün kıyamını tekrar tekrar bizlere hatırlattı, anlattı ve bizi bir araya getirdi. Ve nihayetinde yöneldiğimiz kıblede, Mekke-i Mükerreme'de ve aşkını yaşamış olduğumuz ve hissettiğimiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek Ravza-i Mutahharası'nda, Medine-i Münevvere'de bu mana bir araya geldi ve birleşti. Ben bu organizasyon için hasaten Asma Köprü Uluslararası Derneği'ne ve organizasyonda bulunan bütün derneklere ve kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.